Şimdi e, tamam, erkek üreme sistemi.
Erkek üreme sisteminden bahsedeceğim. Erkek üreme sistemi e, testis, epididymis, vas deferens ve penisten oluşuyor.
Onun niye resmi yok? Kadınınkinin vardı.
Burada spermin var.
Bu ne be? Öyle sperm mi olur ya? Yüzme biliyor mu?
<laughs>
Tamam. Kurbağalama mı yüzüyor?
Sperm aslında e, yüz, yüzme bilmeden diyecektim.
Hı. Hı.
Demeyeceğim. Hareketsiz doğuyor. Yani hareketsiz üretiliyor. Sonra bu epididisime, epididymis'e geldikten sonra hareket kazanıyor. Yani pasif olarak doğuyor. Ondan sonra hareket yeteneği kazanıyor. Sonra döllenme yeteneği kazanıyor.
Hı. Orada hormonlar, e, testosteron hormonunun fonksiyonu var mı?
Yani vasıfsız olarak doğuyor.
Kadındaki östrojen ve e, testo neydi?
Geleceğim. Evet var.
Ş- Progesteron gibi.
Şimdi testislerimin içinde seminifer tüpçükleri var. Tüpçükleri var.
Hı hı.
Seminifer tüpçüklerinde spermler üretiliyor.
Tüpçükler.
Sonra e, Leydig hücreleri var. Leydig hücreleri de testosteron salgılatıyor.
Hı.
Sonra bir de Sertoli hücreleri diye bir şey var.
O da sertleşmeyi mi sağlıyor?
Spermi hayır, hayır.
Hı.
Spermi besliyor ve koruyor. İnhibin hormonu salgılıyor ve negatif feedback sağlıyor. Yani testosteron salgılandığı zaman Sertoli e, şey hmm, inhibin hormonu salgılanıyor. İnhibin hormonu salgılandığı zaman testosterona gerek kalmıyor. Buna negatif feedback deniliyor.
Hı.
Sonra epididimiste spermin yirmi gün bir dinlenme ve gelişme ve büyüme süreci var.
Nasıl? Sperm testislerde yirmi gün mü duruyor?
Epididimiste duruyor.
Epididymis ne oldu? Neresi orası?
İşte o da bir yer.
Peki. Hı.
Epididimiste e, seminifer tüpte üretilen spermatit deniyor bunlara.
Hı.
Spermatit deniyor. Spermatitler burada olgunlaşıyor ve hareket yeteneği kazanıyor. Büyüyor, gelişiyor.
Hı.
Ondan sonra vas deferans diye bir kanal var. Vas deferans üretilen spermler ve hareket yeteneği kazanan spermler burada depolanıyor.
Hı.
Hatta e, üretra yani idrarın atıldığı yer, idrar, idrarın, idrar kesesi değil.
İdrar kesesi. İdrar yolu üretra galiba değil mi?
Hayır, o üreter.
He.
Üreter, idrar yolu, en son e, üretra var, ondan sonra da mesane var. Mesane de vücut dışına atılıyor.
Tamam.
Şimdi üretranın, üretraya taşındığı kanal da vas deferans. Yani ür, senin, erkeklerin idrarı ve spermi aynı yerden çıkıyor. Hatta eğer bunların kontrolü sağlanamazsa bu prostatın prostata sebep oluyor.
Evet.
Prostat şeyine.
O üretra büyüdüğü zaman e, mesaneye baskı yapıyor. O da prostat oluyor.
Evet.
Hı hı.
Doktora gitmelisiniz.
Evet, parmak attırmamız gerekiyor.
Sonra, <laughs> sonra vas deferansa depolandık mı? Depolandık.
Hı.
Sonra yardımcı bezlerim diye bir şey var. Yardımcı bezler de sperme destek atıyor. Yani Cowper, be- Cowper bezi.
Sargı bezi gibi yani.
Ne gibi?
Sargı bezi gibi mi?
Evet, sargı bezi gibi.
Yardımcı bezler, evet.
Cowper bezi diye bir şey var. Prostat bezi var ve seminal kese diye bir şey. Seminal kese seminal sıvı üretiyor. Yani bu semen denilen şeyi üretiyor.
Evet.
Ee, bu da bazik bir şey. Hatta anne rahmi, ya daha doğrusu dişi rahmi asidik e, ama spermler bazik ortamda şey yapıyor.
Hmm. Asitle baz birbirini görünce ne yapıyor?
Asitle baz birbirinin görünce tepkime giriyor. Tepkime girmemesi için Cowper bezi denilen şey bunu nötralize ediyor. Yani o da bir, bir şeyler salgılıyor.
Hmm. Evet.
Ve bir düzgün bir şekilde işte gidip dölleyebiliyor.
Hmm.
Ondan sonra
Peki sana bir soru soracağım. Neden kadın organı içeride, erkek organı dışarıda?
Allah öyle yarattı.
Aa, öyle olmaz işte, bilimsellik öyle değil.
Hmm.
Onun bir sebebi var.
Çünkü bebek dışarıda büyümesin diye.
Hayır, alakası yok.
Niye?
Niye?
Düşün biraz.
E, ataerkillik.
Isı, ı- ısıyla alakalı var. Erkeğin dışarıda olmasının sebebi sıcak ortamda,
Ha, evet doğru. Evet, sıcak ortamda çoğalabiliyor çünkü sperm. Yani sıcak ortamda.
hayır, vücuttan daha soğuk olması gerekiyor spermlerin sağlıklı olabilmesi için. O yüzden dışarıda.
Evet doğru.
Çok sıcak olduğu zaman sağlıksız oluyor.
Evet hatırladım.
O yüzden dışarıda. Soğuması için yani.
Sonra sperm yapısına gelelim. Sperm baş, e, boyun ve kuyruktan oluşuyor. Kuyruk hareketi sağlıyor. Boyunun içinde mitokondri yani enerji sağlayan şey var.
Hı hı.
Başın içinde çekirdek var. Döllenirken sadece e, kafa baş kısmı giriyor.
Hı.
Ondan sonra baş kısmı giriyor. Çekirdeği çekirdeğiyle kaynaşıyor yumurtayla.
Kuyruk dışarıda mı kalıyor?
Kuyruk dışarıda kalıyor. Sonra kuyruk düşüyor.
Hmm.
Hatta yumurta da o kadar garip saçma sapan şeyler var ki, saçma sapan yumurtanın yapısı var ki, mesela zona pellucida diye bir tabaka var. Bu tabaka senin başka türlerden spermleri, yani mesela bir köpekle bir insan çiftleştiğinde bu zona pellucida tabakasından, daha doğrusu ee, zona pellucida üretiyor bu tabaka.
Hmm.
Bu şey üret, bunun sayesinde mesela köpekle bir insan çiftleştiğinde verimli döl veremiyor.
Anladım. Çapraz olmasın diye.
Her ne kadar evet, ama mesela eşekle eşekle şey olduğunu at birleştiği zaman katır mesela kısır doğuyor.
Crossbreeding. Onlar çok akraba. O yüzden oluyor. Doğum gerçekleşiyor ama kısır oluyor.
Kısır doğuyor. Ve bu bunun salgıladığı şeyler sayesinde birden fazla sperm dölleyemiyor yumurtayı.
Hmm.
Yani diğer spermleri uzaklaştırıyor.
Anladım. Yoksa patlatırdı değil mi?
Bir salgı yoksa patlatır.
Rahmi.
Yoksa milyonlarca sperm giriyor. Bunlardan sadece bir tanesi galip çıkabiliyor.
Evet. Çok acayip bir şey ya. Evet. Şu milyarlarca sperm arasından birinci gelip şu yaşadığımız hayata bak. <laughs> Oh. Evet.
Öyle.
Tamam canım.
Hormonları merak ediyor musun?
Hayır.